Tek şansım vardı, kumarda yandı Bizi, Siz izlediniz, şeytanla dans edin Ortamın son sonu, tek adam var mı? Bizdeki sokak, tapeten kanlı Tek şansım vardı, kumarda yandı Siz izlediniz, şeytanla dans Yine geldim horta kapı kır botta Aynen rap rapçilerimiz bottan Piyasa hale şokta Aa babanı gel topla Sağ kananda yok lan Diablo rot nokta Hadi haraç topla Günü geçir boşsa Sicil kıldır dosya yok boşla Operasyon aramalar Motivasyon kara para Detonasyon arabana Navigasyon bana bana El verim sana mama El verim kanamada Toprak pazarlama Fınarda adam yaralama Selam ver lan daramama Çabuk kendine delik ara Dedi baban, yeni baban, baban Çiçim kalsın benim alan Konvoyda tırlar, tonlarla kar hoş gitti yıllar, sonbaharlar Diablo, diablo. O oh, ortamın son sonu, tek adam var mı? Bizdeki sokak, tapeten kanlı şantım vardı Kumarda Biz Siz istediniz şeytanla dans et hiç çok oğlum sana fit yok Bu top ne top anlamam tayfam psikop. Burada hiç yoktun dün boktun sen git kork Burada sana iş yok kuru kafa iskol Kısa süre dinledim ama baktım yine iş var Ciğer doldu kristal kafa pink iptal Para büyüye karıştık seansına işgal Ruh çarma oyunu he ruh yok bak kim var <laughs> Patronun boynu ey dur söyle ney ney Gangsta inan hepsi fake <laughs> kar yap Başın terazi Güneş batsın gece bana terapi 1 3, 3 6, 6 aslen zaman buldu katsen Aynalarda 63 cehennemde başken Dinle bak ne derler çalış odun yaşken İçimdeki kederi sakladı maskem Ortamın fosforu sol tek adam var mı? Bizdeki sokak tapeten kanlı Patın vardı, kumar da yandı. Siz istediniz şeytanla dans et. Bombay'da tırlar tonlarla kar, boş gitti yıllar sonbaharlar. Diablo, Diablo.